Herkese merhaba. Bilgi Üniversitesi İngilizce Yeterlik Sınavı'nda test edilen yapıları inceliyoruz. Hemen başlayalım. Sınav iki aşamadan oluşuyor. BİLET bir ve BİLET iki olmak üzere. BİLET bir bir seviye belirleme sınavı, aynı zamanda bir baraj sınavı. Seviye belirleme sınavı hazırlıkta hangi düzeyde olacağınızı belirliyor. E, baraj olma özelliği ise yetmiş üzerinden kırk beş puan alırsanız BİLET ikiye yani muafiyet sınavına girmeye hak kazanıyorsunuz. Süreç bu şekilde işliyor. BİLET birde okuma bölümü var, gramer ve kelime bölümü var. Aynı zamanda iki kısa paragraf soruluyor yazma bölümünde. Şimdi BİLET iki sınavın esas bölümünü oluşturan, yani bu BİLET birden sonra gelen bölümden bahsetmek istiyorum. E, sınavda konuşma bölümü test ediliyor, okuma bölümü var, bir de yazma bölümü var. Dinleme bölümü test edilmiyor. Geçtiğimiz yıllarda test edildiği zamanlarda oldu. Yeniden edilebilir. Bunu okulun öğrenci işlerinden ve İngilizce hazırlık koordinatörlüğünden bu bilgiyi öğrenebilirsiniz. Şimdi sınava bakalım. Sınavda ilk başta bir okuma bölümü görüyoruz. Okuma bölümündeki bir hem bir parçanın uzunluğuna bakalım şöyle bir, hem de soru tiplerine bakacağız. Şimdi gördüğünüz üzere iki tane iki sayfadan oluşuyor ve düzeyi de en az bir B iki düzeyinde olur bu tip sınavların. Dolayısıyla İngilizce bilginizin iyi bir B iki olması beklenir. Soru tiplerine baktığımız zaman açık uçlu soruları görüyoruz. Parça içerisinde geçen bilgileri böyle cümle tamamlama şeklinde bir soru tipleri var. Açık uçludan kastım aslında hani direkt bir information sorusu gibi değildi. Bir cümle tamamlama sorusu şeklinde karşımıza çıkıyor. Boğaziçi Üniversitesi'nde de bu tip soruların sorulduğunu görüyoruz. Arkasından cloze test bölümü dediğimiz cloze test bölümü ama böyle bir şey gibi değil, çoktan seçmeli olarak değil, yine parçaya bakarak bu özeti tamamlamanız bekleniyor. Bir okuduğunuz parçanın, az önce görmüş olduğunuz parçanın bir özeti. Yukarıdaki parçadaki anahtar yapılar neler, önemli bölümler nelerse burada o özette karşımıza çıkar. Yine bu bölümde Boğaziçi Üniversitesi'nde test edilen bölümlerden bir tanesi. Arkasından evet açık uçludan kastım olan yere geldik şu anda. Yani bir e, soru şeklinde bir information question, işte how'lu, where'lu, what'lu olan soruların geldiği bölümdür burası. Parçaya bakarak bu bölümdeki soruları cevaplıyoruz. Sonra arkasından yine aynı bölümde çoktan seçmeli sorular olduğunu da görüyoruz. Parça içerisinde bir bu bilgiler burada test ediliyor. Devam ediyorum. Yazma bölümündeyim şu anda. Yazma bölümünde de dört yüz kelimelik bir essay yazmanız bekleniyor. dört yüz kelime baktığımız zaman standartların biraz üzerinde. Dolayısıyla writing bölümüne iyi hazırlanmanız gerektiğini, gerektiği anlamına geliyor bu. Burada altmış dakikalık bir süreniz var. on beş dakikada bir ekstra süre veriyorlar. Bu süreyi de ilk etapta bir hazırlık süresi olarak kullanabilirsiniz. Yani beyin fırtınası yaparken, yazılarınızı nasıl organize edeceğinizi planlarken kullanabilirsiniz.
Ve e, şeye baktığımız zaman da, konuya baktığımız zaman da bir e, kendi fikrinizi beyan edeceğiniz bir essay konusu. Burada görmüş olduğunuz Discuss how social media sites like Facebook and Twitter have changed our lives şeklinde bir soru gördük. Ve promptlar da veriliyor. Promptlardan kastım da şu. Burada belli bir takım fikirler vardır. Bu fikirleri alıp siz genişletebilirsiniz. Burada öğrenciye katkı sağlayan fikirlerdir bunlar. Yardımcı olmak amacıyla konur buraya. Bu fikirleri kullanmak zorunda değilsiniz. Altı çizili olan şeyi de görüyoruz burada. You may use diyor. Dolayısıyla opsiyoneldir. Siz başka bir konudan ilerleyebilirsiniz. Bunlardan da faydalanabilirsiniz ama illaki buradaki promptlar işimize yarıyor sınavda. Bunları kullanmakta fayda var. Arkasından e, altta bir bölüm daha görüyoruz. Bir takım bu essay konusuyla ilgili bir takım fact'ler var. Fact'ler dediğimiz nedir? Realiteler, gerçekler var. Rakamlar var. Bu rakamlar da essay'inizde e, kullanabilirsiniz. Sınav esnasında herhangi bir yerden bir bilgi alamayacağınız için bu bilgileri burada kullanmak, buradan alıp başka yerlere taşımak, örneklendirmek, desteklemek için kullanılabilir. Essay yazarken dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Onlardan da bahsedeyim şimdi size. Şöyle açayım, şu sayfa şöyle açık kalsın. Onlar da şunlar. Essay'inizi yazarken giriş, gelişme, bir gelişme paragrafı daha, yani bir iki tane body paragraf, en az iki tane. Bir de conclusion, yani sonuç bölümünü yazmanız gerekiyor. Bunları yazarken de introduction bölümünde, yani giriş bölümünde genelden özele doğru ineceğiniz bir yol izlemeniz beklenir. Ve bu genelden özele doğru inerken bunu bir huni olarak düşünebilirsiniz. En alt bölümde, yani giriş bölümünün en son cümlesinde de thesis statement ismini verdiğimiz tez cümleniz, tez cümlenizi yazmanız beklenir. Bu tez cümlesi sizin body paragraflarında, yani bu paragrafın gelişme, ya essay'in gelişme bölümlerinde destekleyeceğiniz, örneklendireceğiniz yapıların aslında bir argümanını, ana argümanını oluşturur. Siz orada okuyucuya, yani sınavınızı değerlendiren öğretim görevlisine şu vaatte bulunursunuz. Benim bundan sonra yazacağım konu, bundan sonra savunacağım argüman bu temel üzerine oturmaktadır. Biraz sonra okuyacağınız essay, yani gelişme bölümlerinde okuyacağınız bölümler tamamen bu argümanı desteklemek için ve örneklendirmek için olacaktır vaadinde bulunursunuz. Dolayısıyla thesis statement önemlidir. Essay'inizi okuyan öğretim görevlisi meslektaşımız, arkadaşımız o bölüme mutlaka bakar, kontrolünü yapar, arkasından sizin essay'inizi değerlendirir.
Gelişme bölümlerinde biz buna body paragraph diyoruz. Orada da bağlaçların doğru kullanımı, kelime seçiminin en az B iki düzeyinde olması, tutarlı bir şekilde ve uyumlu bir şekilde ilerlemesi, buradaki yani coherence diyoruz burada, bir şekilde bunun e, fikirler arası böyle bir bütünlük arz etmesi önemlidir. Bir fazladan ekstra veya e, orada gereksiz bir bilgi puanınızın gitmesine sebep olabilir, puanınızın kırılmasına sebep olabilir. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Son bölümde ise, conclusion bölümünde ise yazmış olduğunuz o tüm essay'deki bilgileri toparlayacak bir şekilde bir paragrafa dökmeniz beklenir. Bir nevi özeti niteliğinde olacaktır. Orada da yine bağlaçlara dikkat etmek gerekiyor. Essay ile ilgili konuştuktan sonra sınavın konuşma bölümüne gelelim. Konuşma bölümünde şöyle okuyalım, bir beraber ilerleyelim. You will be asked two or three questions on the theme transportation and traffic. Bir ulaşımla, trafikle ilgili bir konuyla ilgili takım sorular gelecek. iki veya üç tane soru gelecek. Her biri için de bir ila iki dakika arasında konuşmanız bekleniyor. Detaylı bir şekilde cevap vermeniz isteniyor. Burada evet konu geldi. Arkasından o konuyla ilgili sorular gelecek. Burada da speaking bölümünde bir mini essay gibi düşünebilirsiniz. Yine bir girizgah yaparsınız, bir giriş yaparsınız, genelden bir girersiniz. Arkasından esas söyleyeceğiniz yere doğru ilerlersiniz. Esas söyleyeceğiniz şeyi, argümanı arkasından açarsınız, örneklendirirsiniz. Bunu bir alışkanlık haline getirirseniz, sınavdan önce pratik yaparsanız işiniz oldukça kolay olacaktır, rahat olacaktır. Hangi konu çıkarsa çıksın bunu yapabilirsiniz daha sonraki. Yani trafik sordu, trafikle ilgili bir genel bir bilgi verdim. Esas söylemek istediğimi söyledim, bunu destekledim, açıkladım. Hava kirliliği dedi, başka bir konu geldi, hiç fark etmez. Aynı böyle düzlemde ilerleyebiliriz. Yeter ki bu formatı izleyelim ve bunu yaparken de B iki düzeyindeki kelimeleri seçmeye çalışalım. Ve tabii ki de akıcılık, tabii ki de dilin doğru kullanımı, bunlar önemli faktörler. Evet, konularda bunlardı. Söyleyeceğim başka ne var? Evet, burada da son bölümde de cevap anahtarını görüyorsunuz. Sınava girmeden önce bu sınavı yapmakta fayda var. Okulun web sitesinden bu bilgilere ulaşabilirsiniz, bu sınavlara ulaşabilirsiniz. Sınava girecek adaylara, üniversite öğrencilerine başarılar diliyorum.